Ramazan-ı Şerif'te her güne bir cüz tanıyalım. on beşinci cüz. on beşinci cüzde iki tane sure vardır. İsra Suresi ve Kehf Suresinin bir bölümü. İsra Suresi Mekke'de nazil olmuş ve ana konusu ahlaktır. İçinde tevhid ile ilgili birçok ayet de vardır. yüz on bir ayettir. İsra, Peygamber Efendimizin Mekke'den Kudüs'e olan yolculuğunun ismidir. Surenin başında bu olaydan söz edilmektedir. Surenin her ayeti neredeyse birbirinden bağımsızdır. Her ayetin tek tek not alınması gerekir. Her biri kendi başına bir derstir. dokuzuncu ayet-i kerimede bu Kur'an gerçekten en doğru yola iletir. on birinci ayet-i kerimede insan hayırlı şeyleri istediği gibi şerli şeyleri de ister. on altıncı ayet-i kerimede biz bir halkı helak etmek istediğimiz zaman oranın mütref yani aşırıya kaçan zenginlerini idareci yaparız. Onlar görevlerinde fasıklık ederler. Böylece azap onlara müstehak olur. on sekiz ila on dokuzuncu ayet-i kerimelerde dünya hayatını isteyene dünya hayatı, ahiret hayatı isteyene ahiret hayatı veririz. yirmi üçüncü ayet-i kerimede anne babana öf bile deme buyurulmaktadır. yirmi altı ila otuz sekizinci ayetler arasında israf etme, cimri olma, çocuklarınızı geçim kaygısı yüzünden öldürmeyin, zinaya yaklaşmayın, kimseyi öldürmeyin, yetim malını yemeyin, ölçü tartıda adil olun. Seni alakadar etmeyen bilgilerin peşinden koşma, yeryüzünde kibirli bir şekilde yürüme buyurulmaktadır. elli üçüncü ayet-i kerimede kullarıma söyle, en güzel sözlerle konuşsunlar. altmış yedinci ayet-i kerimede denizde size bir sıkıntı dokunsa sadece Allah'a yalvarır, sizi kurtarınca da ondan yüz çevirirsiniz ayeti yer almaktadır. yetmiş dördüncü ayet-i kerimede eğer biz seni korumasaydık az da olsa onlara meylederdin ayeti yer almaktadır. seksen bir ila seksen dördüncü ayet-i kerimelerde Kur'an şifadır. İnsana nimet verince nankörlük yapar. Herkes kendi karakterine uygun hareket eder ayetleri yer almaktadır.
doksan ila doksan dördüncü ayet-i kerimelerde iman etmeyecek olan birine yeri göğü yarsan, altına çevirsen yine de iman etmez ayeti kerimesi yer almaktadır. yüzüncü ayet-i kerimede göklerin ve yerin hazineleri elinizde olsa fakirlik korkusu yüzünden kimseye bir şey vermezdiniz ayeti geçmektedir. Kehf suresine baktığımızda Mekke'de nazil olmuş ve ana konusu tevhiddir. İçerisinde beş tane önemli kıssa vardır. Surenin de ismi Kehf kıssası en meşhurudur. İmanlarını korumak için yurtlarını terk eden ve bir mağarada gizlenen bir grup gençten söz edilmektedir. Suredeki beş kıssa, mağara arkadaşları kıssası, bahçe sahipleri kıssası, Hazreti Adem'in yaratılış kıssası, Hızır Musa kıssası ve Zülkarneyn kıssasıdır. dokuz ila yirmi yedinci ayetler arasında mağara arkadaşları kıssası anlatılmaktadır. otuz iki ila kırk beşinci ayetler arasında bahçe sahipleri kıssası vardır. ellinci ayette yaratılış kıssası özet olarak geçmektedir. altmış ila seksen ikinci ayetler arasında ise Hızır Musa kıssası yer almaktadır. Rivayete göre Bilal, Süheyb, Salim, Mehca ve Habbab gibi yoksul sahabiler Hazreti Peygamber'in yardımı ile geçinirlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara verilecek bir şeyleri olmadığı zaman mahcubiyetinden ötürü söyleyecek bir söz bulamaz, yüzünü başka tarafa çevirir fakat onların ihtiyaçlarını gidermek için Cenab-ı Hakk'ın kendisine imkan vermesini dilerdi. İsra Suresi yirmi sekizinci ayet-i kerimede Resulullah'a bu gibi insanlara bir şey veremeyecek bile olsa hiç olmazsa Allah bize de size de bol rızık versin, Allah sizleri mesut ve müreffeh kılsın gibi sözlerle onların gönüllerini alması gerektiği hatırlatılmaktadır. Kehf Suresi yirminci ayet-i kerime hakkında Beyzavi'nin naklettiğine göre şehre gönderilen adam elindeki parayı harcamak üzere çıkarınca şehir halkı Kral Dakyanus'un resmini görür ve adamın bir hazine bulduğunu sanarak kendisini devrin hükümdarına götürürler. Aradan uzun zaman geçmiştir. Artık bu hükümdar tevhid akidesine bağlı bir Hristiyandır. Genç adam krala başlarından geçeni anlatır, hep birlikte mağaraya giderler ve gencin anlattıklarının doğruluğunu hayretler içinde görürler. Yeniden dirilmenin imkanını ispatlayan bu müşahededen sonra Allah Teala bu gençleri tekrar ebediyet uykusuna daldırır.
Kehf Suresi yirmi beşinci ayete göre Ashab-ı Kehf mağarada üç yüz dokuz yıl kalmışlardır. Bazı tefsirlerde bu sayının kameri takvime göre olduğu belirtilmektedir. üç yüz dokuz kameri yılın karşılığı ise miladi üç asırdır. Rivayete göre ehli kitaptan bazıları Ashab-ı Kehf'in mağaraya girişinden itibaren Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanına kadar geçen sürenin üç yüz sene olduğunu iddia etmişlerdir ki Allah Teala yirmi altıncı ayet-i kerime ile bunu reddetmektedir. Yarın on altıncı cüzde buluşmak dileğiyle hayırlı Ramazanlar.